Gökdelenler yıkıldı, yollar yarıldı, havuzlar taştı, OHAL ilan edildi. Güneydoğu Asya ülkesi Myanmar tarihinin en büyük depremlerinden biriyle sarsıldı. Myanmar'ın başkenti Naypyidaw'a yaklaşık 100 kilometre mesafede 7,7 büyüklüğünde deprem meydana gelirken dakikalar içinde 6,4'lük bir şiddetle bölge ikinci defa sarsıldı. İlk belirlemelere göre en az 20 kişi hayatını kaybetti, yüzlerce kişi yaralandı. Depremin ardından arama kurtarma çalışmaları başlatılırken bölgede büyük hasar tespit edildi. Myanmar'ı 2021'den beri yöneten junta ülkenin 6 bölgesinde olağanüstü hal ilan etti. Depremin merkez üssünün Myanmar'ın doğusunda yer alan Sagaing bölgesi olduğu belirtildi. Yerel tsunami uyarısı yapıldı. Görgü tanıklarından gelen bilgilerse çok sayıda ev, otel ve okulun da yıkıldığı yönünde. Yerel saatte 13.30 sularında meydana gelen 10 kilometre derinliğindeki deprem Tayland ve Çin'de de güçlü şekilde hissedildi. Tayland'ın başkenti Bangkok'ta inşaat halindeki gökdelen deprem nedeniyle çökerken işçiler enkaz altında mahsur kaldı. Tayland Başkanı acil durum ilan etti ve Tayland borsası faaliyetlerin tamamen durduğunu açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Jeolojik Araştırmalar Kurumu binlerce kişinin ölmesinin muhtemel olduğunu belirtirken Myanmar yetkilileri ise artçı sarsıntıların meydana gelmeye devam edebileceği ve dikkatli olunması gerektiği konusunda uyarılarda bulundu.